Yapacak değerli izleyenler. Bunu da bir not düşmüş olalım sizlere. Öte yandansa İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam'a yirmi kilometre mesafedeki bölgelere düzenlediği saldırıları ekranlarınıza taşıyalım. Hermon Dağı'ndaki işgali iki ülke arasında güvenlik anlaşması arayışının sürdüğü bir dönemde tansiyonu epey bir tırmandırdı. Tabii Suriye Geçiş Hükümeti Cumhurbaşkanı e, Ahmet Şara, İbrahim Anlaşmalarına katılma olasılığını reddetti ve önceliği ne derseniz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli güvenlik düzenlemesine dönmek olduğunu vurguluyor.
Suriye bir yandan İsrail saldırılarıyla, diğer yandan da yeni bir iç yapılanma iddiasıyla kritik bir dönemeçte. İsrail ordusu Şam'a yirmi kilometre uzaklıktaki Hermon Dağı eteklerindeki bir hedefe baskın düzenledi. İşgali savunan İsrail Savunma Bakanı Katz burada kalacaklarını söyledi. Saldırılar bununla sınırlı kalmadı. Aynı gece İsrail bu kez İHA'larla vurdu. En az altı Suriye askeri hayatını kaybetti. Suriye Dışişleri Bakanlığı saldırıları bölgesel barışa doğrudan tehdit diyerek kınadı. Suriye Geçiş Hükümeti Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ise İsrail ile bir normalleşme zemini olarak İbrahim Anlaşmalarına katılma ihtimalini kapattı. Golan'daki İsrail işgali nedeniyle bunun mümkün olmayacağını belirtti. Gazeteci Sarkis Kasaryan'ın aktardığına göre ise Suriye'de Orta Batı Siyasi Konseyi ilan edilecek. Konsey Lazkiye sahilinden Hama ve Humus kırsalına kadar Alevi nüfusu temsil eden federal bir yapı olacak. İddia akıllara A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın Suriye'ye yeni bir model önerisini akla getirdi. Tom Barrack, A B D'den gelen senatörler Jane Sheen ve Joe Wilson ile birlikte Şam'da Şara ile görüştükten sonra Ürdün'ün başkenti Amman'da da S D G'den Mazlum Abdi ve İlham Ahmet ile masaya oturdu. A B D'li senatörler S D G'ye desteğin süreceğini belirtti.
Tabii süreci de takip ediyoruz birlikte. İsrail, Suriye'nin başkenti Şam yakınlarındaki Küsve bölgesine de hava saldırıları düzenlemekte. Sıcak gelişmeler ya da bilgiler aktarılırsa haber merkezimize hemen sizlerle paylaşıyor olacağız. Tabii bu Orta Doğu'da şimdi savaş ateşi büyümekte. Ankara'dan da bunun üzerine kabine toplantısındaki gündem başlıkları arasında gördük. Dikkat çeken bir karar geldi. Hükümet TOKİ ile seksen bir ilde yeni sığınak yapılacağını duyurdu. Ancak şimdi bakacak olursak bir yıllardır uygulanmayan yönetmelikler, işte boş verilen zorunluluklar, depo haline dönüştürülen bodrumlar bu kararın ne kadar samimi olduğunu vurgulattı.